Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün قَدْ خَسِرَ الَّذ۪ينَ قَتَلُوا اَوْلَادَهُمْ سَفَهًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Çocuklarını bilgisizce, düşüncesizce, akılsızca öldürenler ziyana uğradılar, zarar ettiler. Ve harramu ma razakahumullahu iftiraen alallah. Allah'a iftira ederek de kendilerine vermiş olduğum rızıkları kendilerine haram ederek ziyan ettiler. Kad zallu. Kesinlikle yanlış gittiler. Kesinlikle hata ettiler. Ve ma kanu muhtedin. Kesinlikle onlar hidayet olmazlar. Kesinlikle başarılı olamazlar. Kesinlikle onlar kurtulamazlar. Kurtulmanın yolu, başarılı olmanın yolu, hem dünya hem ahiret saadetini temin etmenin yolu Allah'ın koymuş olduğu helaller ve haramlar silsilesine uymaktan geçer. Bugünkü ayet-i kerimemiz ve huvellezî enşe'e. O inşa edendir, yaratandır, ortaya koyandır. Cennetin, cennetler, bağlar, bahçeler, ama öyle cennetler, öyle bağlar, öyle bahçeler ki ma'ruşatin ve gayrı ma'ruşat. Çardaklı, çardaksız bağlar, bahçeler. Şimdi bu çardaklı, çardaksız bağlar, bahçeler ve diğer anlatacak olan nimetler hepsini Rabbi Zülcelal iki ayette çocuklarını öldürenlerden bahsettikten sonra niye bize haber veriyor? Ne oldu? Konu birden değişti mi? Hayır, konu birden değişmedi. Çünkü onlar kız çocuklarını öldürürken şeytanın onlara vermiş olduğu bir vesvese vardı. Neydi? Kızlarınız cari olabilir, kızlarınız kötü olabilir, düşebilir. Bir de rızık endişesi. Hocam rızık endişesi olsa erkekler de öldürmeleri lazım. Yok. Erkekler hemen sekiz dokuz yaşına geldi mi katma değeri başlar. Kazanmaya başlar. Şimdiki gibi senin çocukların yirmi beş yaşına kadar okuyor, yirmi beş yaşına kadar senden yiyor ya, öyle bir dünya yok. Düşünün otuz sene öncesini. Bizim üniversite okuyan, lise okuyan öğrenci oranımız ne kadardı ki? İlkokulu bitirenler bir yıl Kur'an kursuna gider, ondan sonra mesleğe giderdi değil mi?
Mesleğe giderdi. Hemen mesleğe yönlendirilirdi. Yani çocuk çıraklığından itibaren aile şeyine, kumbarasına katkı sağlamaya başlardı. Ama diyor kız çocuğu öyle değil. Kız çocuğu hep tüketicidir. Sonunda da koyup gidicidir. Şeytan insanları böyle aldatıyordu. Halbuki Rabbi Zülcelal o kızla beraber ne bereketler getiriyor sana. Yaşlandığın zaman, yaşlandığın zaman kız çocuklarının sana bakma oranının daha yüksek olduğunu bir hesap ettiğin zaman hiçbir çocuğu öldürmek bir tarafa, hiçbir çocuğu bir diğerinden ayırmak da mümkün olmayacaktı. Evet, Rabbi Zülcelal hemen o öldürme hadisesinden sonra yarattıklarından bahsediyor. Diyor ki sakın ha rızık için hiçbir şekilde çocuklarınızı öldürmeyin. Çünkü rezzak olan benim, rızık veren benim. Dünyaya gelen hepsinin rızkını ben bir kenara koyuyorum. Ve o öyle bir rızık kenara koymak ki ben ekşi severim, sen çok tatlı seversin, sen mayhoş seversin, sen filan seversin. Hepimizin istediği şekilde ma'ruşatin ve gayri ma'ruşat. Çardaklı ve çardaksız. Bunun birkaç anlamı var. Çardaklı, yani yukarıya doğru yükselen elma, armut, hurma, nar gibi ağaçlı meyveler. Çardaksız, yerde bitenler. Kavun, karpuz, biber, domates gibi. Onlar. Ya da ya da yine aynı ürün, aynı ürün mesela üzüm. Üzüm yerde bağ olarak da olabilir, asma olarak çıkıp da yükseklere doğru giderken de olabilir. İşte yükseklere doğru çıkanlar bir ağaca, efendim söyleyeyim bir duvara e, dayanıp da yukarı doğru çıkanlara çardaklı, diğerlerine çardaksız deniyor. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Çardaklı çardaksız cennet gibi bağlar var eden ve nakle ve zer'a. Hurmalar, ekinler. Muhtelifen ükülühü. Farklı farklı yemişler. Ve zeytun, zeytun. Yahu markete giriyorsun. Bakın dünyaya gitme. Sadece kendi mahalledeki markete gir. Bakıyorsun ki tadına bakıyorsun. Niye? Ya hepsi zeytin. Yok. Benim damak tadım biraz acıya doğru, öbürü biraz daha farklı. Herkesin damak tadına göre farklı farklı lezzetlerde zeytinler. Narlar. Biri ekşi, biri tatlı. Yahu portakalgiller, turunçgiller diyoruz biz ona. Birbirine çok benziyor ama tadı farklı. İki nar, su aynı, toprak aynı.
İnen yağmur aynı ama bir tanesi farklı bir tatta, bir tanesi farklı bir tatta. Muhtelifen, farklı farklı. Ükülühü, o yemişleri ve zeytune ve rumane müteşabihen gayre müteşabih. Birbirine benzeyen ya da benzemeyen meyvelerin hepsini yaratan, inşa eden Allah'tır. O çocukları öldürmeyin, rızık endişesine düşmeyin diye Rabbi Zülcelal veriyor. Bir de çardaklı çardaksızın şöyle bir anlamı daha var. O da şu. Çardaklı demek bahçeye ektiğin kayısıdır. Gübresini atarsın, suyunu verirsin, budaması icap ettiği zaman budarsın. Ama aynı şekilde dağ armudu, dağ elması, dağ alıcı kendiliğinden çıkmış. Hiçbir kimsenin müdahalesi yok. Hiçbir kimsenin dahli yok. Rabbim diyor ki siz ekmemiş olsanız da ben çıkartabilirim. Zaten ektiğimiz zaman da çıkartan Rabbimdir. O bir ayrı hadise. Ama emeğim var efendim, ben diktim ya onu diyorsun. Ama tarladaki, dağın başındaki o armudu kim dikti? Rabbi Zülcelal yetiştirdi. Rüzgarla mı götürdü? Bir hayvanın dışkısının içerisinde mi götürdü tohumu? Neyle götürdüyse bir şekilde onlar oraya gidiyor. Hiçbir emek sarf etmeksizin orada ortaya çıkıyor. Belgesellerde izlersiniz. Afrika'da hayvan alıyor, saklıyor, toprağa gömüyor ve unutuyor. Unutturuluyor. Oradan ağaçlar çıkıyor. Meyveler çıkıyor, sebzeler çıkıyor. İşte o kendiliğinden çıkanlar çardaksız, emek sarf edip de çıkarttıklarımızda çardaklı. Bütün bunların hepsini yaratan benim, haberiniz olsun. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Birbirine benzeyen ya da benzemeyen külü yiyin. Yiyin. Min semerihi mahsulünden izâ esmera ürün verince. Bu ürün verince yiyin şu demek. Olgunlaşmadan da yiyebilirsiniz. Şu anda hangi günler yaşıyoruz? Çağla sezonu. Yani kayısının, eriğin çağlalar var değil mi? Onlar da yenilebiliyor mu? Evet. Rabbi Zülcelal yiyebilirsiniz diyor. Çünkü neyi nasıl yiyeceğimizin kuralını koyan o. Çağlayken de yiyebilirsiniz. Ve atu hakkahu, hakkını verin yevme hasadi. Hasat mevsimi geldiği zaman da aman hakkını verin. Kimin hakkını? Allah'ın hakkını. Kimin hakkını? Fakirin, fukaranın hakkını verin.
Her bir ürünümüzün içerisinde o fakirin, fukaranın mutlak anlamda <coughs> hakkı vardır. Zariyat suresinde onların malında mahrum ve düşkünlerin hakkı vardır diyor Rabbi Zülcelal. <clears throat> Mal sana ait değil. Mal bana ait değil. Rabbimin bana bahşetmesidir. O bahşetmiş olduğu malın içerisinde mutlaka fakirin, fukarın hakkı var. İşte ve atu verin hakkahu hakkını yevme hasadi. Hasat ettiğiniz zaman vermezseniz ne olur? Allah muhafaza. Allah muhafaza. Rabbi Zülcelal bize Kalem suresi var. Hepinizin bildiği Mülk suresi. Tebareke'den hemen sonraki suremiz. Orada haber verir. Kalem suresinde. Bir baba var. Çok cömert bir baba. Hasat zamanı geldiği zaman fakiri fukarayı toplar. Onlarla beraber bahçeye gider. Onlarla beraber hasat ederler. Onlar dört gözle beklerler. Ahmet Ağa'nın bahçesinin hasat mevsimi bir gelse de biz de rızkımızı oradan temin etsek diye. Adam vefat eder. Üç tane çocuğu kalır. Çocuklar hemen diyorlardı ki yarın sabah gidelim, ye, gidelim yemişlerimizi toplayalım, devşirelim sabah olunca. Hiç de istisna yapmıyorlardı. Derken Rabbinden bir dolaşan dolaşı vermişti. Onlar uyuyorlardı. Yani Rabbi Zülcelal onların tarlasını yerle yeksan ediverdi. Sabah oldu gitti, gittiler tarlaya. Baktılar ki tarla yanmış, bitmiş, hiçbir şey kalmamış. Bizler mahrum bırakıldık. Evet. Eğer sen fakirin, fukaranın hakkından kısmaya çalışırsan mahrum bırakılırsın. Allah muhafaza eylesin. Herkes burada mahrum bırakılmaz. Kimisini ki ahirete kalır. Ahirette mahrum bırakılır. Rabbi Zülcelal bizi ne dünyada mahrum bıraksın ne ahirette mahrum bıraksın. Rabbi Zülcelal bizi dünyada fakirin, fukaranın hakkını kollayanlardan eylesin inşallah. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu ayetin iniş sebebi var. Sabit bin Kays radıyallahu anh beş yüz tane hurma ağacı var. Ağaçlardaki hurmaları toplar, evine hiçbir tane getirmeden bütün hepsini fakir fukaraya dağıtır da Rabbi Zülcelal onun üzerine ayet-i kerimedeki وَلَا تُسْرِفُوا israf etmeyin. Kur'an-ı Kerim'de israf on yedi yerde geçer. on yedi yerde. Onun sadece dört tanesi yeme, içme ve giyinme ile alakalı israftır. Dikkat edin. İsrafı biz sadece yeme içme olarak algılarız. Halbuki israf öyle değil. Ekmeğin israfı çöpe atılmaktır. Bedenin israfı cehenneme atılmaktır.
Bir daha söylüyorum. Ekmeğin israfı çöpe atılmasıdır. Bedenin israfı cehenneme atılmasıdır. Çocukların israfı Rabbimin sana pırıl pırıl vermiş olduğu o elmas gibi çocukları işleyip de vatana, millete, dine, Allah'a, peygambere hizmet edecek bir çocuk haline getirmek varken çocuğumuzu bir döküm parçası haline getirivermek çocuğumuzu israftır. Ne yapıyorsunuz ortağım? Ya hocam vakit öldürüyor şurada. Allahu Ekber. Vakit öldürmek ha. Allah'ın sana emanet olarak verdiği yarın her bir saniyesini, her bir saniyesinin hesabını soracağı o vakti sen öldürmeye çalışıyorsun öyle mi? Ondan sonra akşam sohbete davet ettiğinde hocam işim var. Kardeş, sohbetler işi olmayan avare adamların geldiği yerler mi? İşim var demek ne demek ya? Sohbet işinden saymıyor musun sen? Peygamberimizin cennet bahçelerine uğrayın dediği yeri sen boş adam, avare adam yeri olarak mı algılıyorsun? İşim var. Kesinlikle ama kesinlikle yarın ahirette hesabını veremeyeceğimiz bir ifadedir. İşim olduğu için sohbete gelmedim. Yani ben sohbeti işten saymıyorum, amelden saymıyorum. Ya namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi sohbet de bir ibadettir. Allah'a kulluğun bir parçasıdır. Sen o parçayı işim var diye gelmiyorsan eğer, misafirim geldi diyerek gelmiyorsan eğer. Niye misafirin geldi? Hayırdır eskisi gibi tık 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 selamünaleyküm diyen misafir kaldı mı şimdi? Mutlaka seni aradılar kardeşim. Mutlaka aradılar seni. Hanımını bile değil seni aradılar. Hanımını arasalar da mutlaka eşin senin sohbetteki hassasiyetini bilmiş olsa, senin sohbet günleri misafir kabul etmeyeceğini bilmiş olsa kesinlikle eşimin bugün sohbeti var, bugün olmaz, yarın gelin, cuma gün gelin der. Ancak sen gevşeksen Konyaspor'un maçı var der, sohbeti ihmal edersen, filan takımın maçı var der, sohbeti ihmal edersen senin hanımın da senin sohbetine hiçbir şekilde itibar etmez, iltifat etmez, senin sohbetini kaleye almaz. Birisi telefon açtığı zaman çok rahat buyurun gelin, buyurun gelin. Sohbeti falan var ama gitmez nasıl olsa. Fırsat arayıp duruyor zaten gitmemek için. Hiçbir mazeret bulamadıysa ancak o zaman sohbete gider. Düşüncesinde ise kadın senin sohbetini hiç kaleye almaz. Aman ha! Allah muhafaza eylesin. Vakti öldürmek değil, her bir saniyesini değerlendirmek lazım. Televizyon önünde geçirmiş olduğumuz vakit israftır.
Telefonda dıt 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 oynadığımız israftır. Ona buna cevap yetiştirdiğimiz israftır. Ve yarın Rabbim bunların hesabını bize tek tek soracak. Bakın Kur'an-ı Kerim'de on yedi yerin sadece dört tanesi yeme içme, diğeri hayatın diğer alandaki israflardan bahseder bize. Aman kendimizi israf etmeyelim. Aman bedenimizi israf etmeyelim. Aman şu bedeni düzgün kullanalım. Bu bedeni hor kullanmayalım. Bir abimizin tabiriyle gavur malı gibi kullanma diyor. Gavur malı gibi kullanma. Ne vaktini ne bedenini dikkat etmemiz lazım, çalışmamız lazım, çabalamamız lazım. Bu ayetin iniş yeri çok önemli. Mekke'de iniyor. Bu ayet Mekke'de iniyor. Hocam Mekke'de iniyor diyorsun. Halbuki zekat Medine'de farz kılındı. E ne olacak bu? Ha, işte espri orada. İlle de hocam benim üç ev var. Birinde oturuyorum, ikisinden kira alıyorum. Ama aldığım kirayla zaten bir emekli maaşıyla geçiniyorum. Onlarla beraber her ay yiyorum. Yani toplayıp da ya da toplu alıp da zekat verecek bir şekle gelmiyor. Ne yapayım, zekat düşer mi? Hocam dükkanda dört tane C N C tezgah var. Onlara zekat düşer mi? Hocam şuna zekat düşer mi? Hocam buna zekat düşer mi? İşte bu ayet senin bütün bu soruların cevabıdır. Mekke'de zekat farz olmadığı halde Rabbi Zülcelal senin malının, mülkünün üzerinde fakirin, fukaranın hakkı vardır. Onların hakkını ver diyor. İlle zekat düşer mi diye bekleme kardeşim. Zekat düşer mi diye bekleme. İlle zekat düşer diye beklersen seni zekattan kurtarmak için bin tane yol bulunur, haberin olsun. Bin tane yol bulunur. Zekattan kaçırmaya değil, zekat vermeye çalışmak lazım. Rabbi Zülcelal zekat da hep fakire doğru çalışır. Zengine doğru değil, fakirin menfaatine doğru. Vereceksin ya, iki evin varsa, iki evin varsa birinden yedi sekiz lira, bilerek az gösteriyorum ha ev sahipleri. Aman insaf elden bırakmayın. Kendinizin de bir dönem asgari ücretle çalışıp da kıt kanaat geçirdiğiniz günleri unutmayın. Kira artışları yaparken hesap verebilir bir şekilde yapın. Kira artış yaparken daha önce sen kiracıyken bu artış sana yapılsaydı gece kalkıp da Allah'ım ev sahibime hayırlı ömürler ver, çok anlayışlı adam, firasetli adam der miydin? Yoksa zehir zıkkım olsun aldığı kira, aldığı maaşın dörtte üçünü, dörtte üçünü kira olarak ödüyorum. Ben de geri kalanla kıt kanaat, ondan sonra oradan buradan kırtarak geçinmeye çalışıyorum diyorsun ya. Aman ha, o aldığın kiralardan, o az aldığın kiralardan mutlaka fakire, fukaraya pay ayır.
Elhamdülillah şimdi imkanlarımız çok geniş. Şu anlamda geniş. Fakire fukaraya ulaşma anlamında geniş. Şimdi bakıyorsun işte Ribat Eğitim Vakfı, Ribat İnsani Yardım Derneğimiz. Daha önce Sudan'da yetimhanemiz vardı. Başka şey ülkelerde yetimhaneler var. Afganistan'da çok fazla yetimhanemiz başladı. Oradan bir tane yetim üstleniyorsun. Sadece Ribat'ta mı? Hayır kardeşim. Pek çok vakfımızın, derneğimizin yetim çalışması var. Ya kredi kartınız var, hesap numaranız var. Verin bir tanesine. De ki her ay benim maaşımdan, benim kredi kartımdan bir tane yetim parası kesilsin. E, Ribat Eğitim Vakfı'nın üç yüz T L. Kardeşim beş paket sigara paran ya. Beş paket sigara paran. Ayda bir tane yetimin hamisi olup da senin maaşından eğer kesilirse o ahiretteki senin hesabına yatırılan en büyük para olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yetimin hamisiyle ben cennette böyle yan yanayım diyor ya. İşte onun için bir adım atmış olacaksın. Tembellik yapma. Aman ha, iki daha fazla yiyeceğim diye uğraşma. Bir kilo peyniri eve azalmaya bak ama mutlaka bir yetimin hamisi olmaya bak. Kendini israf etme, malını israf etme, illa zekat düşer mi diye bekleme. Böyle bir yetim hamisi ol. Hiç olmazsa ya ona zekat düşer miydi filan mıydı deme. Oradan her ay maaşındaki kir, kazancındaki kir bir şekilde temizlenmiş olsun. Ve la tusrifu, sakın ha israf etmeyin. İnnehu, muhakkak ki Allah la yuhibbul musrifin, israf edenleri sevmez. Vaktini israf edeni sevmez. Ekmeği israf edeni sevmez. Çocuğunu israf edeni sevmez. Kendini israf edeni sevmez. Rabbim bizi israf edenlerden uzak eylesin. Rabbi Zülcelal bizleri her türlü nimetin hakkını veren, o nimetlerden istifade edip hiçbir nimeti kendisine haram kılanla, kılanlardan uzak eylesin inşallah. Çocuklarını öldüren, sadece bu öldürmeyi o gün dersimizde söylemiştik, e, ruhunu e, çıkartmak değil, şu bataklık pislik dünyada toprağa gömmek de aynı şekilde oyunlara, kafelere gömmek de, nargilehanelere gömmek de çocuğunu öldürmek demek. Rabbim bizleri çocuklarını öldürenlerden değil, diriltenlerden eylesin inşallah. Rabbim bizleri kendi dirilenlerden eylesin inşallah. Rabbim bizleri kahve köşelerinde, nargilehanelerde, filan yerlerde, ya da evinde hanımıyla otururken hanımıyla yabancılaşan insanlardan eylemesin, ırak eylesin, uzak eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etubu ileyk.